Peyami Safa, Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarından biri olarak kabul edilir. Hem psikolojik derinlikleriyle hem de toplumcu bakış açısıyla dikkat çeken eserleriyle Türk romanına önemli katkılarda bulunmuştur. iki Nisan bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da doğan Peyami Safa, edebiyatçı bir ailenin çocuğudur. Babası İsmail Safa, Servet-i Fünun şairlerindendir. Farklı okullarda eğitim gören Peyami Safa, öğretmenlik de yapmıştır. Daha sonra gazetecilik hayatına atılmış ve çeşitli gazetelerde köşe yazıları yazmıştır. İlk olarak öyküler yazmaya başlayan Peyami Safa daha sonra romanlarıyla tanınmıştır. dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Matmazel Noralya'nın Koltuğu ve Yalnızız gibi romanları Türk Edebiyatı'nda önemli bir yer tutar. Peyami Safa birçok eserini Servet Bedi takma adıyla yazmıştır. Bu takma ad edebiyat dünyasında oldukça popüler olmuştur. Peyami Safa, Cingöz Recai adlı polisiye romanlarıyla da tanınır. Bu seri Türk polisiye romancılığına önemli katkılarda bulunmuştur. Peyami Safa'nın romanları karakterlerin iç dünyalarına yaptığı derin dalışlarla dikkat çeker. İnsan psikolojisinin karmaşıklıklarını incelikle işler. Eserlerinde dönemin toplumsal sorunlarına değinir ve eleştirel bir bakış açısı sergiler. Türk romanında modernist akımların etkilerini taşıyan eserler vermiştir. Romanlarında gerçekçi betimlemeler yaparken aynı zamanda idealist bir dünya görüşünü yansıtır. Peyami Safa'nın önemli eserleri şunlardır. Birinci olarak dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Bir psikiyatri kliniğinde geçen olayları konu alan bu roman, Peyami Safa'nın en bilinen eserlerinden biridir. İkinci olarak Matmazel Noralya'nın Koltuğu, bir kadının iç dünyasını ve yalnızlık duygusunu anlatan etkileyici bir romandır. Üçüncü olarak Yalnızız. Toplumsal yalnızlık temasını işleyen bu roman, Peyami Safa'nın en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Dördüncü olarak Cingöz Recai serisi. Peyami Safa'nın polisiye romanlarında oluşan bu seri Türk okuru tarafından büyük bilgi görmüştür. Peyami Safa'nın edebiyata katkıları şu şekilde açıklanabilir. Psikolojik derinlikleri ve toplumsal eleştirileriyle Türk romanına yeni bir soluk getirmiştir. Türk romanında modernist akımların yaygınlaşmasına katkıda bulunmuştur. Hem edebiyat çevrelerinde hem de geniş okur kitlelerinde takdir görmüştür. Sonuç olarak Peyami Safa, Türk edebiyatının en önemli kalemlerinden biridir. Eserlerindeki psikolojik derinlik, toplumsal duyarlılık ve modernist yaklaşım onu Türk romanında unutulmaz yazarlarından biri yapmıştır. Eğer videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.